Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte P K X'de oynuyoruz ve arkadaşlar bugün P K X'de etkinlik biletini aldım arkadaşlar ve yedi yüz yetmiş altı elmasım var gördüğünüz gibi. Şimdi bunları harcayacağız. <laughs> Harcayacağız, evet, basbayağı harcayacağız. Bu arada takipçilerimize geldi geldi gelmedi. Bakın burada kaldılar. Mesela Meryem hiç görmemiştim. Neyse. Ee, para yatıracağım. Yani yatırdım da bu e, şey o şeyden kaldı. Çok eskiden. Ben onu çok eskiden yapmıştım. Şimdi yine yatırdığım için öyle. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi şu dört yüz elmaslık şey alacağız. Bu arada etkinlik biletini aldım. Gördüğünüz gibi ben ilkini hemen aldım. Bunları ben tamamlayacağım da yirmi beş gün, yani yirmi dört gün var. Çünkü bir saat sonra bitiyormuş. Benim bir tane takipçim şu e, bitirmiş hepsini. kırk beş tane. Çok fazla arkadaşlar. Neyse. E, şimdi arkadaşlar hemen direkt hemen olarak bir mağazaya gidiyoruz. Bu arada altı yüz elmas olarak şu yirmi dörtlüğü aldım. <laughs> Onu da söyleyeyim. Bakın burada çok güzel paketler var. MasterChef biliyorsunuz. Dünyaca ünlü MasterChef. Yani dünyaca değil de neyse. Ee, öyle bir program var. <laughs> Neyse, kendi restoran açmak için mükemmel bir ev ve mobilyalar. Arkadaşlar şu yüz seksen elmaslı ben bir türlü anlayayım. Ama yüz seksen elmaslı da benden çalmışlar. Ha. Pastane ev promosyonu. Hali hazırda restoran evine sahip olan... He, burada anladığım kadarıyla arkadaşlar ee, hmm, eşyaları veriyor galiba. Anlamadım ama. Pastane bir sürü muhteşem tarif hazırla. Burada MasterChef. Burada sadece pastane evini veriyor. Burada hepsini, aletlerini de veriyor arkadaşlar anladığım kadar. Ama şunu çok merak ettim. Onu almayacağım ama. Biliyorsunuz ki altmış üç bin beş yüz otuz liram da var. Burada birazcık daha harcayacağız. Hele şu seksen elmaslığı belki alabilirim. Neyse, o zaman hemen videomuza başlayalım. Çok alakasız oldu. Hemen şu beş yüz yirmi ikili alayım. Kaç kalıyor? iki yüzlerde bir şeyler kalıyor. Aldım. Pastane evi, duvar kağıtları. Ay çok güzel. Bakın bir sürü duvar kağıdı varmış bu arada. Epey var. Yok artık. E bu kadar aynı şeyi veriyor arkadaşlar. Çünkü zemine de veriyor. Hadi hadi ben eşyaları görmek istiyorum. Ne kadar çok varmış ya. Heh, geldi eşya. Eşyalar bunlar mıydı? Olamaz.
Eşyalar bunlar olamazdı. Ben o kadar o eşyalar verecek zannediyordum Allah'ım. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Şunu açalım. Bir kazıklandık bu arada. Çok güzel. Çalışsın. Biri çalışabilir miyim diyor. Şimdi iki yüz elli altı elmasımız kaldı ama çok kötü kazıklandık arkadaşlar. Yani çok kötü kazıklandık. Çok mutsuzum. Dur bir, bir şeye bakacağım arkadaşlar. Acaba o pastane evi ne yapıyor? Dur bir, bir şeye bakacağım. Evet, düşündüğüm gibi. Yaşasın. Böyle olmasını bekliyordum. İşte hazırdan veriyor ama üst katı biz yapacağız. Allah'tan böyle. Uh. Bakın burası çok güzel. Burada değişiyor. Tüm makineleri kullanabilirsiniz. Bakın çok iyi bir şey veriyorum. Çünkü bunu normalde kullanamıyorsunuz arkadaşlar bazı makineleri. Ee, şu mu? Şun bir de çilek. Çilek bu arkadaşlar. Ve şundan neydi o? E, kesinlikle şunu. Bakın hepsini kullanabiliyorum. Evet, pankek yaptım. Bu pankek galiba arkadaşlar, bilmiyorum. Evet arkadaşlar, küçük bir donma oldu. Ha. Ama yanlışlıkla ev şeyine bastım. Yine geliyorlar. Evet. Bakın e, benim istediğim bunu yapmışlar arkadaşlar. Bu e, şeyli kruvasan. Şeyli. Neyse. Bakın buradan bedavadan da e, alıp giyebilirsiniz. Böyle. Tabii ki bu ev <laughs> bizim olduğu için bu kıyafet de bizim muhtemelen. Herkes istediğini yapsın arkadaşlar. Bakın burada da sofra için şeyler var. Burası doldu. Galiba birazcık şunları almam lazım. Bakın buradan sipariş de verebiliyorsunuz. Hemen onu da göstereyim. Bakın buraya basıyorsunuz. Buradan sipariş verebiliyorsunuz. Ben bunu sipariş edeceğim. Cheesecake. Bakalım yapabilecekler mi? Çok merak ediyorum. Bunu ben yaptım. O yüzden bunu ben yiyeceğim arkadaşlar. Bu arada hiç kimse nazlanmasın. Kim yedi? Ne yaptım ben onu? Ben mi yedim yoksa? Ben onu ne kadar zor yapmıştım. Hiç zorlanmadım. Neyse. Harbi hiç zorlanmadım. Starly, Starly, Starlight, Starly. Kaç? Ben milliyete istersen o kadar yapma ya. Ben de yapamam o kadar hızlı. Bu arada çok yavaşladı ya.
Ha, benim istediğim cheesecake'i biri yapmış. Ama aa, ha bendeymiş. Bakın bu cheesecake Bernil Y T de yapmış. Bu cheesecake değil mi? Bakayım. Bir saattir cheesecake diyorum ama. Bakayım. Evet, cheesecake'miş. Doğru söylüyormuş. Hiç kimse burada çalışmıyor diye arkadaşlar maalesef şey de yok. Şöyle koyalım. Hı. Ay yanlış koymuş. Heh, aldı. Cheesecake'i de alıp buraya koyalım. Hı. Şimdi arkadaşlar pastane evi bu kadar. iki yüz elli altı elmasımız kaldı gördüğünüz gibi. Şimdi para mı harcasak acaba? Bunları da almak ister miydim bilmiyorum. Alabilir miyim acaba? Alsam mı acaba? Alamam ki. Hiç. Sadece şu kıyafetler geçiyor. Neyse. Neyse onların artık şey bitti. Şef görünümü var. Ama benim evimde olduğu için arkadaşlar şu seksen elmaslığı mı alsak acaba? Bence almayalım. Video oyunu, evet video oyunu. Şöyle yazayım da anlamayan varsa diye arkadaşlar. Video oyunu. Şimdi arkadaşlar <gasps> ben paten kayıyorum. Nasıl oluyor da herkes paten kayıyor? Arkadaşlar bu güncelleme gitti. Çok büyük bir bug oluyor. Durun bir. Gitti. Gitti. Gitmemiş. Aa, normale döndü şimdi. Aa, neden böyle bir şey oldu? Durun arkadaşlar ben bir şey yapacağım. <gasps> Ha, bunu ev yapıyor arkadaşlar. Anladım. Kesinlikle bu evi alın arkadaşlar. Çünkü ev gördüğünüz gibi böyle kar taneleri bir anda uçuşuyor. Ee, ve şey oluyor. Böylece şey yapabiliyorsunuz. Allah'ım iyi ki bu evi almışım. Almayacaktım da iyi ki almışım he. Durun arkadaşlar ben bunu kaydedebiliyor muyum? Kaydedersem hiç olur, yok edemiyormuş. Ama hızlı koşuyorum sanki. Ağlama dur. Ağlama. Lütfen ağlama. Gel diyor. Bakalım ne diyecek. Yani ne yapacak? Çok merak ettim. <gasps> Burada ne var abi? Çok merak <laughs> ediyorum. Şöyle bir camdan da bakılmıyor ki. Bunun bug olmuş buraya. Çünkü burada bir eşya var. Çünkü buraya da gidelim. Çünkü de çünkü. Heh. Şimdi arkadaşlar e, etkinlik biletimiz var. Evimiz var. Başka da bir şey almaya gerek yok. Zaten dünyada hiç kimse almamış. Gördüğünüz gibi sadece bende var. Ha, Sveti, pardon, Starlight'ta da varmış. Gelin şimdi Starlight'ınkini de şey yapalım. Ama muhtemelen aynıdır. Çünkü bu dizayn çok güzel arkadaşlar. Yani ben çok beğeniyorum. Bir de aslında rest ha bunu da koymuş. Bakın bitirmiş yani. Evet. Ha, sadece buraya bir tane e, bunu koymuş. Şunları koymuş. Alamadım. Hı. Bakın sonra bunu koymuş. Bakalım onda da mı var? Evet. Neden böyle bir şey var ya? Anlamadım hiçbir şey. Starlight'a baksın. Evet orada. Gördüm sanırım. Şimdi bakalım burayı hiçbir şey yapmamış. He, üst katı. Ben üst katı daha yeni bir şey yapmadım çünkü arkadaşlar daha yeni aldık. Bakalım ne yapmış. O onda Luluca paketi, Peter Toys paketi, sonra da bu Hello Kitty. Evet, Hello Kitty paketi varmış arkadaşlar. Epey paket. Aa, yine şu şey oldu. Bu bak değilmiş bu arada arkadaşlar. Bunu ev yapıyor, kendi yapıyor. Bakar mısınız? Bu nasıl bir sandalyedir? <laughs> Çok komik duruyor yani, böyle Cadılar Bayramı'nda gelen biliyorsunuz. Öyle bir kutular vardı ya onlar. Ha, burası boş. Burası neden var ki zaten? En güzeli burası. <laughs> Neden burada biz yüzemiyoruz? Şöyle yüzeceğiz. Düşemiyorum da içine. Ne oldu? Ben eskiden düşebiliyordum. Hiç burada zıplamamıştım. Zıplamak da hiçbir şey değil ki. Gerçek hayatta olsa daha anlamlı olurdu. Bundan üç tane çıkmış arkadaşımıza. Bizde bir tane veya iki tane var. Ya da bir tane. Şimdi arkadaşlar şöyle videolarda gelebilir yakında. Ee, etkinlik biletine işte mesela seviye atlamaya çalıştım. Öyle videolar aklıma geliyor. Nasıl o bisiklettir ya? Herkes aynı bisikleti almış. Aa, ne oldu? Ha, evini düzenledi. Neyse, muhtemelen bisiklete binmek istediği için. Hadi şanslı olan Sweet.
Gitti. Bilmek ister misin? Hayır. Ben kendim biliyorum. Hoppa. Bakın kaç kişi geliyor. Uuu, bir, iki. Neyse. Şimdi arkadaşlar evimizi düzenleyelim mi? Üst katını. Ben üst katıma ne yapacağımı biliyorum. Oraya bir tane şey koyacağım. Hiç kimse giremez. <laughs> Böylece daha güzel olacak. Ta- şaka şaka tabii ki daha kötü olacak da. Şimdilik şöyle bir barajımız, yani baraj diyorum ya. Şeyimizi yapalım. Buradan e, sıfır yer çekme, aşağı meydan okumaları. Nerede? Burada bir şey olması lazımdı. Şuna basalım. Duvarlar. Ha, zeminlere bakalım. Evet gelmiş. Bakın arkadaşlar şu zemin şey yapıyor. Hadi alt katı da ona boyayalım. Bakalım ne olacak. Olmuyor. Buglandı. P K X'de bu. Aa çok güzel duruyor. Pes pembe. Bakın çilek bu değil mi? Evet çilek. Muhtemelen zaten çileğe benziyor. Yani çünkü çilek. Neyse. Başka şeyler de gelmişti. Sadece burada iki tane var ama. Zaten hayır bunu koymayacağız. Evet şimdi arkadaşlar bunu da koyamıyoruz. Bu arada P K X'in araçları güncellemesinden kalan bir şey de var. Yani zemin mi? Evet. Neyse ama arkadaşlar bunu koyamıyoruz. Nerede? Şu çarpıya mı basacağız? İptal et çıkın. Şimdi duvarlara bakacağız. Bakın gelmediyse gerçekten kazıklanmış oluruz arkadaşlar. Bakıyoruz. Oh gelmiş. Hepsi buradan var. <clears throat> Ay sesime ne oldu benim ya. Hepsi buradan arkadaşlar bu arada. Hepsi. Gerekli gereksiz her şey burada. Heh. Bu mu olsa acaba? Acaba pek bakın aynı şeyler mi var? Ay benim sesime ne oluyor ya? Aynı şeyler. Ha onlar değilmiş. Birinin yapısı sarı gibi. E, iptal ve iptal et ve çık. Buradan şeye basıp. Ha durun arkadaşlar durun şunlara bakacağız. <clears throat> Ay benim sesime ne oldu? Harbi valla gülüşüm kolum. Ee, bize hani vermişlerdi ya. <clears throat> Ah. Şu alttakine de bakalım. Aa ben bundan bir tane almış mıyım yoksa iki tane mi veriyor? Bakın burada ne var? Dokununca şey oldu. Bu bir düğme. Bu bir düğme arkadaşlar. Düğme olabilir mi? Harbi. Düğme ise.
<gasps> Harbi düğme. Basınca bakın rengi değişiyor. Hiç kimse gelmedi. Herkes gitmiş. Neyse. Şöyle şunları da alalım. Birazcık elmasımız biriksin. Yeni güncellemelerde yani yapacak bir şey yok. Saçını boya falan var. He, size yeniden hoşça kalın diyorum. Hoşça kalın. Ah, tam da yenilenmiş işi. Neyse, pembe kalsın çünkü pembeyi ben seviyorum. Yani sevmeyenleriniz varsa arada ben seviyorum, o yüzden özür dilerim. Neyse, şimdi mutfak eşyaları. Git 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 git. Bulduk. Evet, şimdi şuraya küçük bir mutfak yapacağız. Neden? Çünkü bu evin konusu mutfak yani neredeyse. Buradan pizza veriyor galiba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki P K X'de pizza veren bir yer var. O da şey orası pizzacı işte. Oraya da gitmek yerine <laughs> benim evime gelip hemen alabilirsiniz. Ben pizza veriyor diye biliyorum. Bakın bunun içinden şöyle kekler falan veriyor. Şimdi bakalım. Ay bir yukarı gidiyorum, bir aşağı gidiyorum. Vallahi çok sinir bozucu. Bu ne veriyormuş? Ha, bunu veriyormuş. Bu çok gereksiz. Bu pizza veriyor. Bakın bu da böyle bir kek yapıyor. Bakın arkadaşımızın ayağında kalmış. Onlar aşağıda mı oldu? Üst katta olmuyor arkadaşlar. Şöyle aşağı ineyim. Hadi olsana, ben evin sahibiyim. Bana olman lazım direktmen de. Kim tükürük attı? Çok ayıp. Hı. Kruvasanımı aldım. Ne yazmış? Üzgünüm geciktim. Leziz. Sipariş hazır. Almak ister misin? Atıştırma zamanı. Yemeğe bayılırım. Yemeğe bayıldığını söylemiş miydin? Söylemiş miydim? Yiyorum.
Çikolatalı cupcake istiyorlar. Hemen sipariş verelim. Bu mu? Çikolatalı cupcake. Hemen hazır olur. İlk önce bunu alıp bunu alıp çikolata alıp sonra da ha şu makinelerin ikisi de çalışmıyordu. Yanlış yaptım. Yaşasın, bu açıldı. O zaman normal un alıp böyle kase almadan da yapabiliyorsunuz bu arada. Çikolata alıp deneyelim. Evet. Bunu da pişireceğim bu sefer. Ha, böyle kruvasan yapılıyormuş. Kruvasanın da nasıl yapıldığını öğrendik. Hı. Evet, video oyunu. Ha, oldu. Bir arkadaşımız çilekli cupcake istiyordu hemen. Kim istiyordu? Sen mi istiyordun? Çilekli diyorum ben. Ee, çikolatalı cheesecake, peynirli, çilekli cupcake, çikolatalı cupcake. Çikolatalı cupcake kim ister? Şuraya koyalım. Bakın arkadaşlar bu e, aletlerden ah yine geldi. <laughs> Bu aletlerden özel şeyler yapılıyor. Mesela ben şimdi şuradan bir tane üzümlü ne yapayım? Şöyle e, üzümlü bir tane şey yapalım. Bunlar da neydi işte? Ha, en sonunda bunu yapmışlar zaten. Ne yapalım? Ne yapalım? Cheesecake. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah yaparım. Un, cheesecake şeyli olur. Ha, bu yine şey olacak. Bunu yine yap. Bakın bununla atılmıyor arkadaşlar. Şey olmuyor. O zaman bunu alıp şu sosu alıp ondan sonra da gidiyorum. Evet, hangisinde? Bunda e, bunu deneyeceğim bu sefer. Olmazsa yanındakini deneyeceğim. Heh, bu oluyor. Ondan sonra he, az önceki tarifler bu değil mi? Peynirli yapacağım.
Bakalım bu sefer ne olacak? Bu ne? Bu ne ya? Bu ne, limon mu yaptık? Bu ne? Dur bunu sunayım da herkes merak etmiş alsın. Bu ne ya? Harbi bu ne? Ağlayan pastaya da benzemiyor bu. Ay şu şey çok güzel duruyormuş. Merhaba. Hala merhaba mı diyen var. Merhaba. Selam. Ee, iyiyim. Nasılsın? Seni özledim. Seni görmek güzel. İyi geceler. Aa, pil gücümüz on beş kalmış. Neyse. Cheesecake. Hangisi cheesecake ki ben bilmiyorum. Cheesecake. Bakayım. Ha bu ne? Peynirli ekmekmiş bu. Allah aşkına bu nasıl bir cheese? Pardon şeydi. Ha kalpli. Ben de bunu yapmaya çalışıyorum bir saattir. Berni. Kabımızı alıyoruz. Cheesecake şeyli oluyormuş. Acaba başka bir makinede mi yapacağım? Ama zaten iki tane makine var. Bu ekmek yapa koyarken ben yapmadı. Cheesecake de cheesecake aman. Vallahi cheesecake de cheesecake. Aa adam nasıl yaptı? Ha. O cheesecake değil, pardon da yani üzgünüm. Aa ben neymiş cheesecake? Şuradan aldım. Hmm. Bunu neye versem, şuraya koysam biri alıp yer. Ee, selam selam. Bugün menüde ne var? Hadi ben şimdi müşteriyim. Böyle oynayabilirsiniz. Neyse ben burada birazcık oynayacağım çünkü videomuz çok uzun oldu. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bye.